Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Eyvallah.
Nedir şikayetiniz?
O
Anlamadım. Rahatsızlığınız nedir?
beni taklit ediyor.
Kim taklit ediyor?
O.
Anlatamıyorum galiba. Kim kimi taklit ediyor?
O beni.
Beyefendi neden anlamak istemiyorsunuz? Kim kimi taklit ediyor diyorum.
Doktor bey, bakın çok basit. Bu herif beni taklit etmeye başladı. Hala daha devam ediyor.
Peki bu herif sizi ilk olarak nasıl taklit etmeye başladı?
Bir partideydim. Yanıma yaklaştı ve beni taklit etmeye başladı.
Konuşmanızı mı, el hareketlerinizi mi?
Her şeyi. Çok, çok yaşa. Sen de gel.
Adınız nedir?
Kamil.
Nasıl yani, adaş mısınız?
Hayır. Bu herif kimdir, nedir, nerelidir umurumda değil. Ama şu an bizde kalıyor.
Peki hiç adını sormayı denediniz mi?
Defalarca. Ama konuşmuyor ki. Bakın şimdi. Birader ismin ne senin? Bakın mal gibi bakıyor.
Anlaşılan bu iş böyle olmayacak. Başka bir şey denemem lazım. Ne yapsak? Evet, buldum. Farklı bir metot deneyeceğim. Kısa ama etkili. Son teknoloji zaten. Ben icat ettim. O zaman...
Oynama oğlum.
Beyefendi, bu hastalığın adı Klasikus taklitus. O ne yapıyorsa ben de onu yapıyoruz hastalığı.
Anlayamadım.
Yani sizin taklidiniz.
Anladım.
Yani sizin imitasyonunuz.
Anladım.
Yani sizin çakmanız.
Anladım.
Yani sizin yağ sanayiniz.
Anladım.
Yani sizin kolpanız.
Anladık da anladık.
Kötü bir şey mi bari onu söyle.
Ha, yok efendim, olur mu hiç öyle? Şöyle anlatayım. Bu hastalık yani şu karşıdan bakıyorum da biraz komik gösteriyor sizi. Daha doğrusu biz ona sempatik diyelim. Şöyle bakıyorum da çok güzel bir çift olmuşsunuz bence.
Ay şapşik.
Evet, bahsettiğim tam olarak böyle bir şeydi. Şöyle anlatayım. Bu hastalık iki şekilde karşımıza çıkıyor. Çoklu taklit, ikili taklit. Çoklu alana pek sık rastlamıyoruz. Genelde ikili olarak karşımıza çıkıyor.
Peki bizimkisi hangisi? Çoklu mu? İkili mi?
Tabii ki ikili efendim. Zaten çoklu alanı en son iki yüz yıl falan önce Avustralya'da görmüştük. Hem zaten sizinkisi çoklu olsaydı şimdiye kadar
Çoktan bulaşmış
olurdu.
Ne oluyor doktor?
Sanırım çoklu bir taklit hastalığıyla karşı karşıyayız.
Aman Allah'ım, ne olacak şimdi?
Sakin olun. Soğukkanlılığımızı koruyalım.
Eyvah! Şimdi sizi taklit etmeye başladı. Ya başkalarına ulaşırsa?
Endişelenmeyin. Hastalığın ilk evresindeyiz. Soruma cevap verin.
Sorma.
Kaç gündür berabersiniz?